Kadın öğrencileri aslında barınma sorunundan önce üniversiteyi kazanmış ya da üniversitede farklı sınıflarda olan kadın öğrencilerin barınma krizi önce ailede başlıyor. Yani barınma krizinden dolayı ailelerinin okula göndermek istemediği kadın öğrenciler var. Üniversiteyi kazanıp da yerleşemeyen, işte bir şekilde barınma sorunundan dolayı kendine yer bulamadığı için aslında okulu dondurmak zorunda kalan öğrenciler var. Yani yurtların belli bir kapasitesi var. Özel yurtların fiyatları gerçekten fahiş durumda ve hani orta düzeyde geçinen bir ailenin ödeyebileceği meblağlarda değil. Ben buraya 4 sene önce geldiğimde bile özel yurtlar ortalama 2000-4000 bandındaydı. Yani en uygunu bile 1500-2000 lira civarındaydı ve bunlar aylık fiyatlar. Ve bu orta düzeyde bir aile için imkansız bir bütçe. Şimdi yani 20 bini buluyor bence. Yani en azından İzmir özelinde söyleyeyim, 20 binden belki fazla olanlar var. Yani ben bayağıdır özel yurtla ilgili araştırmalar yapmadım ama gerçekten 20 bin ile 50 bin arası, yani okulun şeyine kadar, derecesine kadar. Yani İstanbul'daki yurtlar özellikle 50 bin bandında falan, yani ortalama. Ve hani bunlar şöyle, okulların işte merkezi yerlerden olması, yurtların da merkezi yerlerde olması demek ve İstanbul için özellikle merkezi yerler fiyatların uçması anlamına geliyor. Bu evler değil, özellikle özel yurtlar üzerinde de geçerli. Ev zaten yanına yanaşacak gibi değil. Yani İzmir gibi evlerin eski olduğu yerlerde bile evlerin fiyatları 10-15 bin lirayı buluyor aylık. Kadın öğrencilerin dediğim gibi birbirleriyle güvenli alanları kurması önemli. Birbirleriyle paylaşım yapabilmeli, iletişimlerinin yüksek olmaları, dayanışma ağları, işte kadın örgütleri. Yani bu insanlarla yan yana gelerek aslında birbirlerine dertlerini anlattıkları sürece derman bulabilirler. Yani sessiz kalmak, bir şekilde kenara çekilmek, problemlerimizin bireysel olduğunu düşünmek bir yere vardırmaz. Elbette herkesin ilk yapacağı budur ama toplumsal bir problem bu, bireysel değil.
Pandemiyle birlikte aslında üniversitelerin online'a geçilmeye çalıştırıldığı, üniversitemizden uzaklaştırıldığımız bir süreç yaşadık. Depremle birlikte aslında tekrardan üniversitelerin online eğitime geçtiği, aslında her felakette, her krizde iktidarın bir şekliyle üniversiteleri kapattığı bir durumla karşı karşıyayız. Nitekim yeni eğitim öğretim tarihi, akademik takvim açıklandı fakat barınma meselesinden kaynaklı, barınma krizinden kaynaklı bir ay daha ertelenmiş oldu. Okulların açılış tarihi şu an 2 Ekim. Yani bu bize gösteriyor ki aslında iktidar bilinçli bir şekilde üniversiteleri online eğitime ya da hibrit sistemine dönüştürerek bizi üniversitelerimizden uzaklaştırmaya çalışıyor. Tabii bunun yanında en çok etkilenen kısım öğrenci kesimi Üniversiteli genç kadınlar oluyor. Üniversiteli genç kadınlar zaten üniversiteye aile şiddetinden biraz daha özgürleşmek açısından üniversitede nefes almak için üniversite tercihlerini yaparken ama iktidar 3 senedir yaklaşık bir şekliyle her felaketi, her krizi bahane ederek üniversiteleri online eğitime dönüştürdü. Üniversiteli genç kadınlar olarak zaten üniversite içerisinde yaşadığımız erkek şiddetinin yanında, bunun yanında ekonomik krizle birlikte aslında yaşadığımız üniversiteler bizim için nefes alma alanı oluşturmuyor hiçbir şekilde. Yani tacize, erkek şiddetine, eril akademiye karşı nasıl mücadele ettiysek, birbirimizden güç alarak, örgütlenerek, dayanışmamızla güçlendiysek, barınma krizine karşı da birlikte olmak, barınma sorununu bulunduğumuz her alanda yükseltmek, örgütlenerek üniversiteli genç kadınlar olarak bir araya gelerek aslında bu soruna karşı bir tepki oluşturmak gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü ne kadar yaptıkları her politika karşısında sessiz kaldığımızda ya da sesimizi çıkarmadığımızda gördük ki iktidar her biçimde bize saldırmaya devam ediyor. Bunun karşısında üniversiteli genç kadınlar, yani kız kardeşlerimizle birlikte hem kampüsün içinde bulunduğumuz KYK yurtlarında barınmaya çalıştığımız 9-10 kişilik odalardan çıkıp bir araya gelip bu meseleye dair ses yükseltmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ancak böyle aslında barınma hakkımızı kazanabiliriz. İktidarın KYK yurtlarının kapasitelerini arttırmadığı, KYK yurtlarını inşa etmedi ve bunu bilinçli olarak yaptığı hepsi göz önünde. Bunu nereden çıkarıyoruz? Çünkü tarikat yurtlarının çoğaldığı, bugün Menzil tarikatından tutun da bambaşka ismini bile duymadığımız tarikatların ortaya çıktığı, bunların eğitimden tutun da sağlığa kadar aslında kendi örgütlenme çalışmalarını yaptığını görmüş olduk. Yani geçen sene Enes Kara cinayetini hepimiz biliyoruz. Bu bir intihar değildi. Barınma sorununu, bir krizi aslında biz öğrencileri nasıl tarikatlara ve onların yurtlarına muhtaç ettiklerini ve gençliği oraya sürüklemeye çalıştıklarını görmüş olduk. Enes Kara bizim için böyle bir örnek teşkil ediyordu. Bu hala devam ediyor. Geldikleri yurtlarda, okullarında yurt bulamayan, yurtlara yerleşemeyen, yüksek kira fiyatlarından dolayı eve çıkamayan arkadaşlarımız maalesef tarikat yurtlarının başvuruyor. Bugün yurt kapasitelerinin bilerek artırılmadığı, inşa edilmediği bir durumda aslında iktidarı bilinçli bir şekilde üniversiteli genç kadınları, bütün öğrencileri aslında tarikat yurtlarına yönlendirdiği bir durum var.
Üniversiteler üretim ilişkilerinden bağımsız değiller aslında. Ya sistem kendi sürecini devam ettirmek için, kendini devam ettirebilmek için insanları işte sınıflara ayırabilmek için aslında üniversite ve eğitim kurumlarını kullanırlar. Üniversitenin amacı da kendi içerisinde, kendi sistem içerisinde yeni insanlar üretmektir. Kendi sistemine uygun insanlar üretmektir. Seçim tiyatrosundan sonra aslında gerçek gündem tekrardan gün yüzüne çıkmaya başladı. Aman sokağa çıkmayın, aman dışarı çıkmayın, işte sandıkla göndereceğiz, seçimi bekleyin safsataları yerini gelen zamlara, vergilere, hayat pahalılığına bıraktı. Bu süreç içerisinde de aslında barınma krizi tekrardan derinleşmeye başladı. İşte okulların açılmasına bir aydan daha zaman kalmışken barınma süreci yeniden kendini gösterdi. İşte KYK'lara zam geldi, kira ücretleri arttı. Yani bunlar aslında bizim yaşadığımız, ilk defa yaşadığımız şeyler değil. Daha önceki süreçlerde de üniversite öğrenci olarak derinleşen ekonomik krizle birlikte barınamıyoruz diyerek parklarda, kampüslerde eylemler gerçekleştirdik. Aslında biliyoruz ki bir avuç asalak bizim barınma hakkımızı gasp ediyor. İşte Kayyum Naci depremi bahane ederek aslında depremi tekrar gündeme getirerek bu biçimiyle gerekçe göstererek 4 tane yurdu yerleşimini durdurdu. Yaklaşık 2000 arkadaşımız açıkta bırakıldı. Daha sonra 3 katlı ranzalar, yurt odalarını 3 katlı ranzalar yerleştirerek yurt odalarını 15 kişiye çıkartmış oldular. Kulüp odalarını işte yurda dönüştürmek bahanesiyle aslında kapattırmaya çalışıyorlar. Bunların en büyük sebebi de öğrencilerin yan yana gelmelerinden korkmaları ve buna engel olmak. 2 Ekim'de okulların açılacak olmasına rağmen 25 Eylül'den önce yurtlarda kalınmayacak olmasına rağmen birçok arkadaşımız Eylül ayının yani kalmadıkları ayların ücretini ödemek zorunda kalıyor, zorunda bırakılıyor. Devletin üniversitelerde barınmamızı istememesinin sebebi aslında öğrencilerin üniversitelerde kendi aldıkları tutumlar. Üniversite öğrencilerin yan yana geldikleri, birlikte mücadele ettikleri, bilimsel yolda ilerledikleri, aslında bilim ürettikleri alanlar. İşte bu sadece barınma kriziyle ortaya koymuyor kendini. İşte kulüplerin kapatılması, online deprem sürecinde online eğitime geçilmesi ya da herhangi bir krizde online eğitime geçilmesi aslında bir bütün öğrencilerin yan yana gelmesine engellenmeye çalışılması. Öğrencilerin kendi dinamik yapısından kaynaklı aslında çok hızlı hareketlenebilecek bir kesim olarak ifade edebiliriz aslında öğrenci gençliği. Öğrenci gençliğin yan yana gelmesi devletin Yönelen bir silah aslında bir biçimde baktığımız zaman. Bundan kaynaklı barınma sorunu gündeme getiriliyor ve bundan kaynaklı barınma sorunu çözülmüyor aslında. Biz biliyoruz ki aslında biz yan yana gelirsek, birlikte mücadele edersek kazanamayacağımız, yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bu süreçte de aslında nitelikli, ücretsiz barınma için, özgür bilimsel eğitim için, özgür bir dünya için tek yol örgütlü direniş. Geleceğimizi kazanmak için örgütlenmekten başka yolumuz yok. Biz biliyoruz ki çare bizde, çare, kurtuluş kendi ellerimizde. Bu yüzden tüm sıra arkadaşlarımızı yan yana gelmeye, direnişi büyütmeye, mücadele etmeye çağırıyoruz.